Kız biz bunu durulamayacak mıyız? Selam. Brand ekibinden böyle bir kargo gelmişti. Gelen ürünler arasından bunları seçtim. İlk olarak bu temizleyicisinden başlayacağım. Temizleme köpüğünden birazcık alıyorum. İçerisine birazcık su koyacağım. Tabii ki de çalkalıyoruz. Bayağı bir köpük çıktı. Köpüğün kokusu ne gibi koktu biliyor musunuz? Bu arada çok yumuşak. Bayağı bildiğiniz yumuşacık bir köpük. Gülşah'ın temizleme tozunu kullandıysanız mutlaka bilirsiniz. Onun o temizleme tozu gibi koktu. Cildimi yıkayıp geldim. Temizleme köpüğünü sevdim. Burun kenarlarım çok yağlıydı ve gördüğünüz gibi bayağı derinlemesine bir temizlik yaptı. Fakat bunu yaparken de cildimi asla kurutmadı. Sizinle bu ürünü deneyeceğiz. Bu likit maske. Nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum. Sizinle ilk defa deneyeceğim. Kız biz bunu durulamayacak mıyız? Durulama aşaması yok. Nerede? Bu nasıl bir maske? O zaman bu tonik. Ben bu ürünü denemeyi çok istiyordum fakat tonik gibi bir ürün olduğu için ve ben tonik olarak da bu seriyi denemek istediğimden ötürü bunu maalesef ki şu an kullanamıyorum. Bu arada yanağımı görüyor musunuz? Bayağı kötü bir hale geldi. Bu toniğin içerisinde yedi çeşit seramit varmış ve bir de hibiskus özü bulunuyormuş. Toniğin kıvamı şöyle, hafif böyle süt formuna dönük ve yoğun bir formda. Cildimi hemen tonikle canlandırmaya çalışacağım. Burada çok güzel kokuyor. Elimde iki farklı ürün var. Birisi losyon formu, birisi de krem formu. Hava birazdan kararmak üzere ve akşam rutini yaptığım için losyonu sabah kullanmayı, kremi de şu an kullanmayı tercih edeceğim. Kremin ucuna bir bakar mısınız? Kremi uygularken içeriğinden de bahsetmek istiyorum. İçeriğinde bulunan seramikler sayesinde cildinizi onarmaya ve daha çok güçlendirmeye yardımcı oluyor. Onun haricinde içerisinde gül suyu özleri bulunuyor. Bu da kızarmış cildinizin yatışmasına yardımcı oluyor. Kremi akşam kullanmanızı öneririm çünkü gerçekten çok yoğun. Bakın hem göz çevremdeki kuruluğu görüyorsunuz hem de cildimin böyle nemli, ışıl bir hale dönmesini görüyorsunuz. Siz ürünleri nasıl buldunuz? Hem içerik bakımından hem de cildi güzel nemlendirmesi bakımından başarılı bulduğum bir seri oldu.